Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kumru tarif vereceğim. Malzemeler olaraktan turşu, sucuk, kaşar peyniri, salam ve sosis kullandım. Hepsini ince ince jülyen jülyen doğruyorum. Kaşar peyniri büyük büyük doğrarsanız dikdörtgen şekillerde daha güzel olur. Kızartacağız çünkü üstü için. Sucuklarımı kızar sucuk, salam ve sosisi beraber kızartacağım ben. Çok azıcık böyle zeytinyağı da koydum lezzetli olsun diye. Ve sıvı yağla kavuruyorum onları güzel bir şekilde. Yan tarafta tereyağım var. Tereyağımı eritip kal-, bir kalan kısmını geriye aldım bir tabağa. Çünkü, e, ekmeklerim çok. Onları da kızartacağım. Hem de çok tereyağlı olmasını istemiyorum. Ekmeklerimizi tavaya koyuyoruz ve arkalı önlü olacak şekilde kızartıyoruz. Ekmeklerimizi tabağa geri alıyoruz ve kaşar peynirlerimizi, e, ben normal tava kullandım. Eğer tavanız yapıştırıyorsa, e, altına birazcık yağ koyarsanız da olabilir. E, yapıştırmayan tava kullanırsanız tabii ki daha iyi olur. Bu şekilde malzemeler bu kadardı zaten. Ekmeğimizin içine ilk önce güzel bir şekilde sosisimizi, salamımızı zaten karıştırmış olduk. Hepsini tek tek koyuyoruz. Üstüne de turşumuzu koyuyoruz. En son, e, istediğimiz bir sosla beraber servis edebiliriz. Ben ketçap mayonez kullandım. İsteyenler hardal da koyuyor. Burada ranch sos da koyabilirsiniz. Çok lezzet de veriyor. Üstüne de en son kaşar peynirlerimizi koyuyoruz. Ve karşınızda kumru hazır oldu. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Size iyi seyirler, bize de afiyet olsun.